Bizim ailemiz, isimlerimiz nasıl konmuş? Hani bizden önce dört bin, altı bin çocuğu var ya, onlara marşlar, şiirler yazmış. İkiz evladı doğunca bin dokuz yüz yirmi yedide bir an şaşırmış. Ne isim koyacağım bu çocuklara? Hemen o marş aklına gelmiş. Diyor ki marşta, işte hayat, işte emel, vatan için sağlam temel. Ve ondan esinlenerek kızlarının adını Hayat ve Emel olarak koyuyor. Aradan bir on dört sene geçiyor. Hiç yüzüme vurmadılar ama bir oğlumuz olsun diye galiba istemişler. Babam elli dokuz yaşında, annem tek böbrekli ve kırk yaş üstü. Eğer erkek olsaydım benim ismim de hazır. İşte hayat, işte emel, vatan için sağlam temel oluyordu. Ama temel, ama temel olmayıp da kız evladı olunca zor bir isim koymuş. Timsalim olsun, beni temsil etsin demiş, omuzlarıma güç bir görev vermiş. Ama hatırlayın, Atatürk o zor reçeteyi hepimize vermedi mi? Damarımda asil kan var dediyse omuzlarda beşikten mezara büyük mesuliyetler var. Ve bu mesuliyetten emekli olmak yok. Ve yıl bin dokuz yüz kırk altı. Bana çok sorarlar, babanla ilgili bir hatıranı naklet. Benim çocukluğumda öyle televizyon televizyon yok, radyo bile parazitli. bin dokuz yüz kırk altı yılında Ruslar tekrar Türklerden Kars'ı, Ardahan'ı ve Boğazları istiyorlar. Radyodaki spiker diyor ki aynen kulaklarımdadır sesi. Kazım Karabekir Büyük Millet Meclisi kürsüsünde kılıcını kınında oynattı. Boğazlar Türk'ün boğazı, Kars, Ardahan bel kemiğidir. Verecek bir karış toprağımız yok dedi. Askerini denetlerken ve burası daha sonra Kazım Karabekir ilçesi adını alan Baba Ocağı. Bu benim için çok özel bir gün. Hani şöyle bir çanta asmışlar ya boynuma. O babamızın Osmanlı'nın son evlatlarından Amin alayı ile okula başladığı gün taktığı cüz kesesi. Ve resmin arkasında Erenköy'deki köşkün bahçesinde Timsal'e anaokulu açtığım gün diyor ki çok enteresan, doğuda da ilk anaokullarını Kazım Karabekir açmıştır değil mi? Ama gerçekte o bir baba okuluydu ki benim ilk öğretmenim babam. Aile kabri ziyareti, gene Konya ziyareti ve bizim ailemizin bir arada çekilmiş olan son resmi bin dokuz yüz kırk yedi yılının yazında. Aldığı madalyalar ve bir ömür şerefle taşıdığı İstiklal Madalyası. Askeri müzede silahlarından bir bölüm ve Kars Kalesi'nde çekilen şanlı bayrak.
İki kez kurtarıyor Kars'ı, Osmanlı'nın son paşası olarak Ruslardan, yeni hükümetin, milli hükümetin ilk başarısı olan Ermenilerden. Ve diyor ki, evlatlarıma bıraktığım en kutsal emanet Kars Kalesi'ne çekilen şanlı bayrak. İki kardeş kaldık hayatta, hakkımız var mı kendimize saklamaya? Hepiniz onun evlatları, torunları, torun evlatlarısınız. Dolayısıyla hepimiz için askeri müzede, Harbiye'de sergilenmekte. Ve ille gelin dediğim Kazım Karabekir Müzesi burası. Masası. Buraya ben müzenin kalbi diyorum. Düşen bomba parçasından postal kar ayakkabılarına kadar savaşlara birebir şahit olmuş eşyalar var orada. Ve yirmi altı Ocak bin dokuz yüz kırk sekiz Kazım Karabekir o gün Ankara'da vefat ediyor. O gün benim doğum günüm. Koruma amacıyla olsun ki bana babamın öldüğünü söylemiyorlar. İsmet Paşa Cumhurbaşkanı, Özden o güzel kızı sana pasta yaptı. Babam ölmüş, ben doğum günü pastasını kesiyorum. Aileyi yukarıda balkonda görüyorsunuz. Madalyasını taşırlarken çok sevdiği askeri ve çok eski bir bayrağa sarılmış tabutu. Etraftan demişler ki koskoca Karabekir yeni bir bayrak alamadınız mı? Fakat şair diyor ki Kars Kalesi'ne çekilen şanlı bayrak tabutunun üstünde ağlıyor hıçkırarak. Bütün Türklük alemi katılıyor bu yasa. Ayrılmayız izinden, yer yerinden oynasa. Son yolculuğunda onu yalnız bırakmamıştı. Ailesi tarafından Ankara Şehitlik'te yaptırılan kabri ve şimdi yatmakta olduğu devlet mezarlığındaki istirahatgahı. Tabii çok anlamlı. O ilçenin adını onun ölümünden çok sene sonra, o bunu bilmedi, Kazım Karabekir ilçesi kondu. Eğer yolunuz Karaman-Konya arasına giderse mutlak sizi sevgiyle selamlayacaktır. Kazım Karabekir, Kazım Karabekir'dir. Ben sizin sabrınızı çok denedim. Beni sabırla dinlediniz ama son bir beş dakikalık sabrınız olursa